Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört Mart iki bin yirmi bir Pazar, saat yirmi iki on sekiz. on beş Mart'taki yabancıların gece programı olan Wolverhampton Birleşik Krallıkları yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olundu yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Wolverhampton Birleşik Krallıkları yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. yedili plase birinci koşu ile yirmi yirmide başlıyor. Handikap dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz kırkta gerçekleşecek olan bir yarış. Ben yedili plasenin başlangıç ayağında yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan altı numaralı Bully Capel diyorum. Daha sonra ikinci ve son olarak önereceğim safkan yedi numaralı Viola Park'ı tüm yarışseverlere öneriyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında altı ve yedi numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile yirmi ellide başlıyor. Şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz kırkta gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayağında yarışseverlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan bir numaralı Kettle Hill diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dört numaralı Big Wing diyorum. Tuttuğum son safkan ise ilk yarışına çıkacak olan yedi numaralı Mount Merki'den güzel bir performans gelebilir. Altılı ganyanın başlangıç ayağında bir, dört ve yedi numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise handikap dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe bin dokuz yüzde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. E, yarışseverlere altı safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan yedi numaralı Internal Love diyorum. Daha sonra, e, önereceğim ikinci safkan üç numaralı Skylake diyorum. Daha sonraki önereceğim üçüncü safkan beş numaralı Must Be an Angel diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan sekiz numaralı Rocky Erdem diyorum. Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan iki numaralı Restory Road'dan sürpriz bir performans gelebilir. Tuttuğum son safkan ise yine aynı şekilde sürpriz bir performans gelebilecek olan on numaralı Keshin Kariye'yi tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yedi, üç, beş, sekiz, iki ve on numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Yarış tahminlerimi koşu saatlerinden yaklaşık olarak yirmi yirmi dört saat öncesinden oluşturmuş oluyorum. E, önermiş olduğum safkanlardan yarıştan çıkan olursa eğer e, yorumlar kısmında sabitleyeceğim şu safkanı önermiştim. Onun yerine şu safkanı değerlendirmenizi alabilirsiniz şeklinde altılı ganyan başlamadan önce kesinlikle belirtmiş olacağım, yorumlar kısmına bakabilirsiniz. Altılı ganyanın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin sekiz yüz yirmide gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın üçüncü ayağında yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan iki numaralı Star Veski diyorum. Daha sonra ikinci ve son olarak önereceğim safkan dört numaralı Mercer Dumont'u tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın üçüncü ayağında iki ve dört numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Altılı ganyanın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin met-, bin yirmide gerçekleşecek olan bir yarış. Aynı şekilde ben altılı ganyanın dördüncü ayağında da sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden geniş tutmanın faydalı olacağını düşünüyorum. Yarışseverlere sırasıyla tuttuğum altı safkanı aktaracağım. Önereceğim ilk safkan iki numaralı Glorious Charmer diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dört numaralı Solar Park diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan bir numaralı The Great Train diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan yedi numaralı Red Lavore diyorum. Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan on bir numaralı Valentine Blues diyorum. Tuttuğum son safkan ise üç numaralı You Are Cool'u tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın dördüncü ayağında iki, dört, bir, yedi, on bir ve üç numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Tekrardan belirtmek istiyorum. Bu önermiş olduğum safkanlardan yarıştan çıkan olursa eğer yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Şu safkanı önermiştim. Yerine şu safkanı değerlendirmenizi alabilirsiniz şeklinde kesinlikle yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Altılı ganyan başlamadan önce. Altılı ganyanın tabela ayağına geçtiğimizde ise handikap üç yaşlı İngilizlerin bin yedi yüz kırkta gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın tabelayında yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan bir numaralı Arkadin Nice diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan üç numaralı doktor Churchill diyorum. Daha sonraki önereceğim üçüncü safkan iki numaralı Komore diyorum. Tuttuğum son safkan ise altı numaralı Shiako'yu tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın tabelayında bir, üç, iki ve altı numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Altılı ganyanın son ayağına geçtiğimizde ise şartlı üç yaşlı İngilizlerin uzun mesafe iki bin dört yüz ellide gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın son ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favori konumda çıkacak olan ekürü destekli dört numaralı Travelin Lerman'ı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı ganyanın son ayağında ekürü destekli çıkacak olan dört numaralı Travelin Lerman tek. Wolverhampton Birleşik Krallık yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli kırk üç T L yirmi kuruştur. Yarın için tüm yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarışseverlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.